Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur. Bugün size Ötenazi Okulu'nu hem yorumlayacağım hem de tanıtacağım. Öncelikle şöyle başlayayım. Kitabı 16 yaş ve üzeri her insan okuyabilir. Şimdi de konusunu biraz anlatayım. Yeşil diye bir kızımız var. Yeşil'in çok küçükken kalbi alınıyor. Yani kendi sağlıklı kalbi alınıp yerine şöyle temsili olarak bu kalp koyuluyor. Böyle bu kalp biraz da bir hastalıklı sorunlar falan çıkartıyor Yeşil'e. Sonra Yeşil'in Lim babası yabancı. Türk değil. Yeşil'in babası Yeşil'i bir müddet sonra ötenazi okuluna götürüyor. Tabii bu kalbin peşinde bir sürü insan var. Bu yüzden de Yeşil'i öldürmesi ve kalbi alması için bir katil tutuyorlar. O katil gidiyor ve Yeşil diyor ki bana bir sene ver diyor. Sonra olaylar öyle gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Ben gerçekten çok beğendim. Bu serinin ilk kitabı. Ben serinin ilk kitabını çok beğendim. Gerçekten bunu da bayıla bayıla okudum. Yazarın, gene bunun da yazarı gerçekten çok güzel yazmıştı. Çok akıcıydı. Hiç sıkılmadan okudum. Ve böyle konu gerçekten sizi içine çekiyor yani. Böyle sıkılmadan okuyabiliyorsunuz. Şöyle kutuyu tanıtayım. Böyle söz kartları var. Görünüyor mu? Görünmüyorsa da ben okuyayım. Geriye dönme şansı olsaydı beni hiç tanımamayı dilerdi. Henüz bunu bilmiyordu. Çok güzel. <laughs> Ben böyle kutulara bayılıyorum. Çok güzel oluyorlar gerçekten. Şöyle arkası. Yazılar çok görünmüyor ama. Dediğim gibi yazarın anlatımı gerçekten çok iyiydi. Böyle hikaye sizi gerçekten içine çekiyor. Çok merak da uyandırıyor. Böyle diyorsunuz ki bir sayfa, bir sayfa, bir sayfa daha, bir sayfa daha gidiyor. Ama ben bunu çok beğenmiştim. Gerçekten çok güzel. Çiçek takvimi. Şöyle arkasını göstereyim. Sonra büyük posteri var burada. Bunu tam gösteremeyebilirim. Kadraja sığmayabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle biraz görünüyordur umarım. Bu da bu şekilde.
Kitabın kapağı olsun, kutunun tasarımı olsun gerçekten çok güzel. Ben her şeyine bayıldım. Böyle kapak zaten böyle <laughs> ben buradayım diye bağırıyor yani, çok güzel. Kaç sayfa olduğuna da bakayım. İlk kitap 351 sayfa. 351 sayfanın hiçbir yerinde sıkılmıyorsunuz. Olaylar bitmiyor. Bu da iç kapağı, şöyle göstereyim. Gerçekten ya bir daha bir daha söylüyorum. Biliyorum tekrara düşüyorum ama gerçekten çok güzel bir kitap olduğu için durmadan tekrarlıyorum. Kutumuz da bu şekilde. Kutunun tasarımına kadar her şeyi harika. Bir de çiçek defteri olması lazım. Ama ben o çiçek defterine böyle bir şeyler falan <laughs> yazdığım için o şu an yok. Bulunca onu da resmini atarım. O da gerçekten çok güzel. Böyle içinde böyle çiçekler var ve çiçeklerden böyle sözler falan var. O da çok güzel düşünülmüş. Bu da komplesi şöyle. Yani gereksiz siz betimlemeler yok. Konu çok akıcı. Ve böyle bittiğinde <laughs> öyle bir oldum ki yani dedim ki neden bitti? Neden daha fazla sayfa yok? İnşallah hemen ikincisi çıkar. Gerçekten kitap bunları istetiyor, bunları söyletiyor. Ben çok beğendim kitabı. Umarım siz de beğenirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum okumanızı. Benden bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.